Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Restaurant Tycoon oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Baba da
Restaurant Tycoon daha önce de oynamıştık.
evet.
Şimdi Poyraz restoranı bayağı ilerletmiş. İtalya, Türkiye, Baban Anan adlı restoranına girdik. İçeride bayağı bir coşuyor herkese. Eğlence var.
Evet baba, nereye oturalım?
Masalar tıklım tıklım, yer yok.
Nereye oturalım? Buraya oturalım mı?
Şuraya oturalım. Oturduk. Heh. Hemen bir sipariş verelim. He, menüye bakalım.
En pahalısı.
En pahalısı
Yukarı çık. Yukarı çık. Bunu çek. Bunu.
bu mu? Summer Roll.
Çok güzel.
Summer Roll söyledim ben.
Başta bir şey de söyle.
Müzikler de bayağı güzel ya. Hızlı.
Başta açayım mı?
Müzik bu güzelmiş bayağı.
Monster Cat açayım mı?
Oo, eğlence burada.
Yeni şarkı açayım.
Yeni şarkı. Bir yandan DJ. Bu bilgisayardan mı yapıyorsun DJ'liği şurada?
Hayır hayır.
<laughs>
Restoran basıyor. Restoran müziği ayarlara basıyorum ya.
Fenerbahçe restoranı galiba bura.
Evet.
Hmm. Bayağı da masalar tıkış tepiş. İnsanlar masaların içinden geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Ciddi masa cenneti.
Masa cenneti restoran. Restoran adı da İtalya, Türkiye, Anan Baban.
Baban anan.
<laughs> Baban Anan restoran ve masalar dip dibe. Evet, geldi yemeğimiz galiba.
Ve Drive Thru'daki şey ne yazıyor biliyor musun?
Drive-thru da kapının içinden geçiyor artık.
Ne yazıyor biliyor musun?
Yer yok.
Bir bakayım. Sadece Türkler başta dil anlamayız hocam. Yazıyor.
Ya, yorum yazmış. Hadi yemeğimiz nerede kaldı?
Baba başka bir şeyler de söyleyebilirsin istersen.
Yemeğim gelir.
Deldi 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 bak.
Geldi mi?
Sağda.
Oo, geldi geldi.
İkiye bas gelir ver. İyi.
Geldi eat. Ha, burada gelmiş.
Şimdi ben senin restoranına gidiyorum.
Oo. İyi, servis hızlı. Yemeğimizi yiyip bir de benim restoranıma bakalım o zaman.
Senin restoranındayım.
Yemeğimi yedim. Üst katta ne var? Üst kat daha açılmamış galiba. Duvar var. Merdiven.
<laughs>
Böyle üst katı yapamamışsın daha.
Ama
Burada kafam üst katta. Üst kattan sadece kafam bakabiliyor.
hazırladım, hazırladım.
Merdiveni hazır ama üst katı yok.
Evet. Çünkü 8 istiyor.
8000.
Aa dur, yeni şey açacağım.
Buraya oklar da yapmışsın.
Bakayım kaç yıldızım var? 3 yıldız. Güzel, 3 like almışlar.
Bir like yap, like.
Güzel. İtalya, Türkiye, baban, anan.
Baba yeni şefimi veya garsona mı açıyorum? Garson alacağım. 1, 2, 3. Dur.
Benim restoranım neredeydi? Oraya da gidelim mi?
Heh. Dur 1, 2, 3, 4, 5.
Deniz kenarında. Şöyle teleport.
Yeah, 5. 5 garsonum oldu.
Poyraz, bu da benim restoranım. Deniz kenarında böyle. Buranın adı neymiş?
Baba 5
Benim restoranın adı da Coca-Cola Espuma. Benim 3.6 yıldızım olmuş.
like atacağım.
Burası, bu benim kuryem. Kurye paraları ver. Tamam, araba burada. Restoranım gördüğün gibi bayağı dolu.
Ama yemek kamyonun yok.
Mutfak yaptık.
Hem de boyanmamış bembeyaz.
Tuvalet var burada.
Bembeyaz bir yer.
Boyanmadı. Evet, beyaz duvarlı.
E bu ne?
Ama baksana çok müşterim var.
E diğer yere geçemiyoruz.
Bebek masalarım da var.
Diğer tuvalete, erkekler tuvaleti var.
Erkekler tuvaleti yok. Kadın ve erkek beraber burada.
Ama başta erkek tuvaleti.
<laughs> Erkek tuvaleti yapamadım.
Şimdi senin yerinden bir şey alayım. Sonra benim yerimden sıra sıra yapalım.
Tamam, yalnız bende hiç boş masa yok. Benim restoranım çok full. Müşteri... <laughs>
Masa ekle bir yere.
Müşterilerimi kaldıralım. Kalkın.
<laughs>
Buradakiler ne yiyor? Bir kel adam var burada.
Gelmiyor.
Paralar var burada. Ek.
Nasıl oturacağım ben? Baba masa yap buraya bir yere.
Bunu nereye gideceğim? Spawn car. Arabayla bunu duvar şey yapayım. Heh.
Ha, sonunda oturabiliyor.
Ben şu arabam yemeğimin bir şey yapayım.
Buldum boz.
Teslim edeyim.
Baba oturdum.
Nereye teslim edeceğim? Yer yok.
Baba sen de mi yemek kamyonu var?
Evet.
Bende de var.
Şu yemeği teslim edip geliyorum. Heh, buna.
Baklava. Baklava var. Du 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 du.
Poyraz delivery'mi yaptım.
Oo, kola. Kola ye.
Restoranımıza geri döneceğiz ama bu yol biraz uzak. Ah, düştüm.
Tortellini. Ay yanlışlıkla.
Yani restoranın hem sahibiyim hem kuryelik yapıyorum, görüyorsun.
Adamlar geldi lan buraya. Ne adamlar geldi buraya.
Kim burada?
Kim oturtturdu bunları?
Coca-Cola, Espuma. Geliyorum.
Coca Coca pakaka. Baba para var burada. Paralı yere otur.
Arabamı park edeyim. Hı, tamam.
Baba parayı al. 19 para.
Ben de böyle piyano müzikleri çalıyor.
Ben sakin. Baba orada değilim, derideyim. Bak girişin oradayım.
Neredesin? Heh. Paraları toplayalım.
Bak oturamıyorum buraya. Para var.
Parayı nasıl topluyorduk? B miydi? Ha böyle.
Baba buraya oturalım mı?
Paralar.
Hadi gel.
Paralar paralar açılmasın aralar.
Kimlere gidelim? Bizimkilere. Baba otur.
Heh. Gel bu masaya otur, burası boş.
Tamam tamam.
Gel. Seni en güzel masamda ağırlamak istiyorum.
Birisi otur.
Evet arkadaşlar. Hemen garsonlar buraya bakın. Benim en önemli müşterim Poyraz Bey geldi.
Yedim bile.
Yedin mi?
Evet.
Güzel miydi?
Güzeldi. Bak elimde kola var.
Hadi gidelim. Paraları toplayıp gidelim. Çalışın çalışın. Paraları biz almaya geleceğiz.
Şimdi benim restoranım. Sıra sıra
Şimdi senin restorana gidelim.
şey alalım, bir şey alalım değil mi? Hadi gel ışınlan.
Kurye. Lambası ver.
Baba ışınlan.
Işınlanıyorum. Işınlanma çıkmış mıydı?
Hadi gel. O para.
Ya. Kapının önünde bir masa var Poyraz. <laughs> Giremiyoruz.
Gel. Nereye oturalım? Buraya oturalım.
Buraya oturalım. Burası.
He. Ne istersin?
Ne isterim biliyor musun?
Baba lokum da var.
Spagetti.
Tam
Spagetti bolognese. Gulaş, gulaş.
bu tamam.
Gulaş, gulaş.
Kanka ne ister?
Gulaş bizdeki şeye benziyor.
Ne?
Türlü yemeği var ya. Çok güzel bir yemek.
Baba lokum da var. İster misin?
O buradaki müzikler çok güzel yalnız.
Lokum ister misin?
Lokum da isterim yemekten sonra.
E işte oyunda.
Ha evet tamam.
Lokum.
Lokum.
Bak.
Oo lokum. Lokum da alalım.
Baklava ister.
Baklava da var. Hepsinden sipariş vereceğim. Ramen, sweet, bird, bird. Seni zengin ederim. Bütün paramı sana harcayacağım Poyraz. Uuu, çılgınlar gibi yemek siparişi.
Baba şu an bir tane şey yapabilirsin.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi restoran Tycoon'umuz böyle. Restoranımız ilerliyor. Bir sonraki bölümde belki Poyraz bu üst katı da yapacak.
Para.
Bakalım yapabilecek mi? Daha merdiveni yapmış ama çatı yok. Merdivenden yukarı göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.